Maalesef ki bir aydan kısa bir sürede 21 şehit verdik. Pençe Kilit Operasyonu'ndaki Türk ordusunun geldiği süreçten dolayı. Ben ilk önce Burak Hoca'ya sormak istiyorum. Yani çünkü şehit haberleri peş peşe geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle bir anlayış var. Seçimden önce genel itibariyle şehit haberleri gelir ve bu Türkiye'deki milliyetçiliği yükseltir. Dolayısıyla hükümetin işine yarar. Bu sığ bir yaklaşım. Yani evet, şehit haberlerinin siyasete bir etkisi var fakat bu kadar basit değil. Öncelikle onu söylemek isterim. Mayıs seçimlerinden önce mesela şehit haberi olmadı pek. Yani şunu kabul ederiz. Hükümetler dış politika başarılarını veyahut ulusal güvenlik meselelerini iç politikada popülaritelerini arttırmak için kullanırlar. İşte ne bileyim Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Ecevit'in hemen erken seçime gitme çabaları ya da Afrin sonrası yükselen milliyetçilik dalgasını yakalamak için erken seçim ilan edilmesi. Yani bunlar şaşırtıcı değil. Fakat bu 7 Haziran 1 Kasım arasındaki dönem ve o dönemde çözüm sürecinin son bulması, AKP'nin hızlı bir U dönüşü yapması ve o dönemde gelen şehit cenazeleri, onların toplumda uyandırdığı infial ve AKP'nin 1 Kasım'da yeniden meclis çoğunluğunu sağlaması tabii insanlarda bir travma yarattı. Dolayısıyla doğrudan yükselen güvenlik meselelerinin, terör gündeminin Adalet ve Kalkınma Partisi ile ilişkili olduğunu ve bir seçim stratejisi olduğunu düşünüyorlar. Şehitlerin ve Türkiye'nin terörle mücadelesinin seçimlere tabii ki bir etkisi var. Fakat dediğim gibi bu kadar basit bir denklem değil bana sorarsanız. Öncelikli olarak bunu söyleyerek başlayayım. İkincisi tabii olağanüstü durumlar kaçınılmaz şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işine yarar. Burada İlkan bunu hiç söylemediyse 20 programda söylemiştir. Yani olağan durumlar muhalefet için çok avantajlı zamanlardır. Normalleşme muhalefetin amacı olmalıdır. Olağanüstü haller ise Tayyip Erdoğan'ın gerek içeride gerek dışarıda güçlü bir iktidar figürüyle topluma güven vermek veya istikrar müjdelemek için kullandığı vasıtalardır. O yüzden olağanüstü durumlar, olağanüstü tehditler, güvenlik problemleri ve insanların istikrarsızlıktan duyduğu rahatsızlık tabii ki Tayyip Erdoğan'a fayda sağlar. O bakımdan bu tip saldırıları aslında böyle de okuyabilmek mümkün. Yani aslında Gazze olayı, Ukrayna Savaşı, ne bileyim terör saldırıları, Covid pandemisi, bunların hepsi aslında kavramsal olarak aynı kümeye tekabül ediyor. Yani bir istikrar arayışı ve zor zamanlarda güçlü liderin etrafında kenetlenme ihtiyacı. Biz zaten anketlerde genel itibariyle böyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin popülaritesinin düştüğü bir trend yakalarız. Sonra o trend bozulur ve birden yukarı doğru AKP bu trendi kırar. O dönemlerde genel itibariyle bir olağanüstü bir durum söz konusu olmuştur. İşte 2020 Mart'ında Covid pandemisinin ilginç bir şekilde AKP oylarına pozitif etkisi olmuştu. Ukrayna Savaşı'nın ilginç şekilde pozitif etkisi olmuştu. Aynı etkiyi biz Ekim ayının sonunda gördük. Yani Ekim ayı anketlerinde de biz Gazze Savaşı'nın ciddi anlamda AKP oylarına pozitif etkide bulunduğunu gördük. Çok hızlı bir toparlama yaşadı. Yani seçimlerden sonra sadece muhalefet değil, iktidar seçmeni de büyük bir moral bozukluğu içerisindeydi. Bunun sebebi yani olağanüstü zamanlarda Tayyip Erdoğan'ın güçlü lider, iktidarın sahibi olarak ve tabii çok da dağılmış bir görüntü vermedi 20 senede, yani baktığınız zaman bir şekilde topluma istikrar vaat eden figür olarak orada durması. Üçüncüsü de en önemlisi, benim yani altını çizmek istediğim nokta, terör saldırılarının siyaseten bir anlamı olduğu ve bu siyaset sahnesinde aslında PKK'nın bir oyuncu olarak var olma arzusu. Yani askeri olarak PKK ile Türkiye 1984'ten bu yana savaşıyor. Yaklaşık 40 yıl, 40 yıldır savaşıyoruz. Fakat son dönemde bazı gelişmeler oldu ve bunu incelemek zorundayız, kabul etmek zorundayız. Türkiye'nin PKK ile kıyaslandığında askeri yeteneklerinde, özellikle teknolojinin savunma sanayinde daha yoğun kullanılmasıyla beraber gözle görülür bir artış oldu. Yani artık böyle Osman Pamukoğlu zamanındaki gibi bir terörle mücadele yok. Daha teknolojik bir savaş devam ediyor. Bunu muhalefet kaçırdı bence. Bu tartışmaları da kaçırdı. Yani o esnada başka bir şey oldu ve Türkiye teknolojiyi terörle mücadeledeki stratejisini eklemlemeyi başardı. İkincisi, Suriye'de bir Kürt devleti, devletçiyi daha doğrusu de facto devlet diyebileceğimiz bir siyasi yapılanma ortaya çıktı. Bu tabii insanları rahatsız ediyor. Doğru. Türkiye'de 2015-2018 arası birçok saldırı oldu ve bu saldırıların genel itibariyle Türkiye'deki Amerikan karşıtlığını yükselttiğini kabul etmeliyiz. İlginç şekilde o dönemde IŞİD'le savaşmak için Kürtler silahlandırılıyordu. Yani PKK'nın Türkiye'de yaptığı saldırılar bir anlamda Suriye'deki Amerika Birleşik Devletleri ile Kürt grupları arasındaki yakın ilişkinin sonucu olarak yorumlandı ve Amerikan karşıtlığı yükseldi. Yalnız şunun da altını çizmek gerekiyor. Bu siyasi yapılanma meselesi aslında bir anlamda da sorumluluk taşıyor. Yani sorumluluk yüklüyor aktörlere. Yani baktığınız zaman bugün Suriye'nin kuzeyinde aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin sorumlu tutulacağı bir eylemlerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin sorumlu tutulacağı bir Kürt de facto devleti var. Dolayısıyla bu Kürt de facto devletinin, ki PYD'nin açıkçası PKK ile ilişkileri de aşikar, Daha az eylemde bulunması için sadece askeri tedbirlere başvurmak yetmiyor ya da gerekmiyor. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ile ikili ilişkileriniz vasıtasıyla bu yapıyı da sınırlandırabiliyorsunuz. Çünkü Türkiye'de herhangi bir PKK saldırısı Türk-Amerikan ilişkilerini bozabilecek bir etki yaratıyor. Yani burada ilginç bir şey söylüyorum aslında. Yani bugün terörle mücadelede başarılı olma meselesi aslında askeri bir başarıdan daha ziyade Amerika Birleşik Devletleri ile yakın ilişkide olan Kürt grupları üzerinde Türkiye'nin dolaylı olarak Amerika üzerinden bir baskı yaratabilme yeteneğinin de sonucu. Dolayısıyla günün sonunda aslında biz askeri aktivizmi, askeri kapasitesi düşmüş bir PKK'dan bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin savunma kapasitesi çok yükseldi. Teknolojiyi iyi entegre etti terörle mücadele stratejisine. Bunu söylemeliyiz. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin IŞİD karşı stratejisinin partneri olduğu için PKK aktiviteleri Türk-Amerikan ilişkilerine bir etki yaptığından dolayı aslında dolaylı olarak Türkiye diplomatik bir şekilde bu faaliyetleri sınırlandırma gücüne sahip oldu. O halde PKK'nın buradaki rolü nedir, ne olacak? Yani PKK bir şekilde eğer savaşamıyorsa, savaşarak hiçbir yol alamıyorsa PKK bundan sonra nasıl bir gündem izleyecek sorusu akla geliyor. Ben bunun ciddi anlamda Türkiye'deki işte HDP'nin muhalefetle kurduğu veyahut iktidarla kurduğu denkleme müdahil olacağı şeklinde yanıtlanması gerektiğini düşünenlerdenim. Evet, yani biz şöyle bir dönem yaşadık. Türkiye'de özellikle 2015'ten sonra HDP'nin Türkiye muhalefetine eklemlenmeye çalıştığı, Türkiye muhalefetinin de HDP'nin desteğiyle AKP'yi mağlup edebileceğini düşündüğü bir dönem yaşadık. Çünkü yine İlkan daha önceki programlarda birçok örnek vermişti. Yani HDP aslında 2015 Mart'ına kadar Türkiye muhalefetinin bir parçası değildi. Yani iktidarın da bir parçası değildi ama muhalefetin de bir parçası değildi. Yani HDP muhalefetin dışında, muhalefetten ayrı bir gündemle hareket etti. 2015 Mart'ından itibaren, yani seni başkan yaptırmayacağız söyleminden itibaren aslında HDP'nin Türkiye muhalefetine eklemlenme süreci başladı. Ve bir anlamda AKP'yi mağlup etmek birincil amaç haline geldi. AKP mağlup edilmeden hiçbir şey başarılamaz gibi bir durum ortaya çıktı ve Selahattin Demirtaş aslında bunun sembol ismiydi. Fakat bu aslında HDP'nin Türkiye siyasetine eklemlenmesi, ilgi sahasını Türkiye'deki muhalefetin iktidarı yıpratması, mağlup etmesi üzerine inşa etmesi PKK'yı bir anlamda açığa çıkartan bir faktör. Dolayısıyla PKK'nın aslında siyaseten etkili olabilmesi için, yani PKK'nın siyasi denklemin içerisine girebilmesi için HDP ile ilişki kurmanın maliyetli hale gelmesi ve HDP ile ilişki kurmaya niyetli olan aktörlerin bu maliyeti üstlenmeyi reddetmesi gerekiyor ki HDP artık bu muhalefetle beraber hareket eden, Türkiye'lileşme söylemiyle hareket eden ve aslında kendi etnik ajandasını ikinci planda bırakan çizgisinden vazgeçebilsin. Yani Demirtaş'ın PKK ile yaşadığı ya da Öcalan'la yaşadığı görüş ayrılıkları, işte 2019 seçimlerinde hepimiz biliyoruz yani Öcalan'ın boykot tavrına karşılık Demirtaş'ın muhalefeti destekleme tavrı gibi farklılaşmalar aslında bunun sonucuydu. Benim görebildiğim kadarıyla seçimlerden önce PKK'nın bu artan saldırıları normal değil. Yani hayatın olağan akışının biraz dışında gelişmeler izliyoruz. Ve bu da aslında PKK'nın Türkiye siyasetine müdahil olma biçimi. Bu müdahil olma biçimini bu eylemlerle HDP'yi iyice kriminal, muhalefet partilerinin yaklaşmaması gereken bir aktör haline getirerek, yani aslında 2019 senesinde Öcalan'ın HDP'yi konumlandırmak istediği muhalefetin ve iktidarın dışında bir noktaya çekmek için bir şekilde bu saldırıların olduğunu düşünüyorum. Ve bunun sonucunda tabii muhalefetin, özellikle CHP'nin HDP ile kurduğu ilişki Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıran değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettiren bir hal almaya başlıyor. Yani bunu da yakın zamanda görecekler. Çünkü mesela bu Suudi Arabistan'daki maç veyahut Gazze yürüyüşündeki bu yumruk hadisesinde ben onu gördüm. Cumhuriyet Halk Partililer bu HDP ile kurdukları ilişkiden dolayı o kadar çok eleştiri alıyorlar ki bir anlamda kendilerini de vatansever, kendilerinin de milliyetçi olduğunu ispatlamak için en ufak bir bahaneye bakıp onu kullanmaya çalışıyorlar. Yani bu CHP üzerinde de bir stres yaratmış gibi gözüküyor. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi de HDP ile kurduğu ilişkilerde çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor. Çünkü PKK Türk askerlerine saldırıyor ve şehit ediyor. Böylece HDP'nin aslında muhalefetten uzaklaştığı, daha 1990'lar diskuruna döndüğü, daha 1990'lar politikasına döndüğü, dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın Türkiye'nin demokratikleşme hikayesinin liderlerinden biri olmaktan vazgeçtiği, yeniden etnik ajandaya eklemlendiği bir durum yaşıyor olabiliriz. Ve bu saldırılar aslında bunu oldukça kolaylaştırıyor. Benim söylemek istediklerim bu kadar.
İlkan, sen son gelişmeleri nasıl yorumluyorsun? Türkiye atmosferine etkisi nasıl olur?
Terör saldırılarının, ciddi anlamda kayıpların ve bir anda yüksek sayıdaki yaşanan kayıpların öyle ya da böyle kesinlikle etkisi olur. Bu kayıpların etkisi her zaman zannedildiği kadar basitçe ölçülebilir değildir. Bunu söylemek lazım. Yani burada kayıpların ardından bunu kamuoyunun nasıl okuduğu inşa edilir ve edilmektedir diye düşünüyorum. Yani bakarsanız bu son dönemdeki iki kaybın arkasından bir kamuoyu inşa edildi. Daha öncesinde Gara katliamıydı işte. Orada Kayıplardan sonra başka kamuoyu inşa edildi. Daha önceki katliamlardan sonra başka kamuoyları inşa edilebildi. Yurt dışı operasyonları hakeza kendi gündemleri vardı ve o gündemlere paralel kamuoyları Türkiye'de inşa oldu. Şöyle söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen kitlesinin de açıkçası milliyetçi duyarlılıkları olduğu açık. Yani bunun çok tartışılır olduğunu düşünmüyorum. Bu milliyetçi duyarlılıklar kendilerini İYİ Parti seçmenlerinin veyahut da MHP seçmenlerinin olduğu gibi harekete geçirmez. CHP seçmenlerinin duyarlılıkları CHP'lilere hastır. Ama CHP'de HDP değildir. Yani farklı partiler bunlar ve aynı parti olmayacaklar, olamazlar. Aynı şekilde CHP'ye getiren eleştiriler de bu açıdan boştur. Öte yandan CHP'lilerin de HDP gibi hareket etmesini beklemek de hani ham hayaldir, öyle söyleyebilirim. Burada arada çok net bir farklılık var. Onu çok net görmemiz lazım bir defa. Bu operasyonlar iş başladı. Ciddi anlamda kayıplar verildi. Türkiye'nin evet teknolojik olarak üstünlüğü vardı, doğru arttı. Ancak Bilgehan'ın anlattığı gibi Suriye'deki hem IŞİD'in yenilmesi hikayesi hem bir yandan Suriye'deki PKK'ya yakın yapıların nispeten orada bir yarı meşru güç haline geliyor oluşu Türkiye'deki terör saldırılarının azalmasına da etki yaptı. Türkiye'de bu başka türlü iç kamuoyuna anlatıldı. Şu anda enteresan bir noktadayız açıkçası. Ve görmek lazım ki Irak'ta da bu Pençe Kilit operasyonu uzun zamandır sürüyor. Yani çok uzun zamandır sürüyor ve biz uzun zamandır tekil sayıdaki şehit haberleri alıyorduk. Hatta bu yayınlarda bazen ya bu kadar şehit oluyor işte birer ikişer, bunlar niye haber olmuyor, bunlar niye gündem olmuyor diye de konuştuğumuzu bile hatırlıyorum ben. Yani bizim bu yayınlarda bu operasyonların kamuoyu anlatılmamasını konuşmuştuk açıkçası. Ve yeterince Irak'taki özellikle terör operasyonlarının fazlasıyla kamuoyuna aktarılmadı. Mesela Suriye'deki operasyonları biz çok net biliyorduk. Nasıl operasyonlar, hatta birçokları şundan dolayı eleştiriyordu, hatırlayalım. Bu kadar davul zurnayla çalarak operasyon mu olur falan deniyordu. Öte yandan Irak'ta da operasyonlar var ama Irak'taki operasyonlarda ne davul var ne zurna var, hiçbir şey yok. Neyin ne olduğunu da anlatan da yoktu bize. Şu anda bir anda tekrar gündemimize girdi. Tabii Irak'taki operasyonların ve Irak'taki PKK varlığının anlamları da uluslararası olarak da Suriye'dekiyle tam aynı değil. Bunu da söylemek lazım. Bunda yarattığı farklar var. Tabii burada fazla bilinmezler üzerinden konuşulacak yer değil daktilo ekranları, öyle söyleyeyim. Ama şöyle ifade edeyim. Türkiye açısından şu an kritik bir yerde olduğumuzu ben düşünüyorum. Bu andan sonra dahası ne olur? Ürkütücüdür, öyle söyleyelim. Ekranlarda umarım her türlü kamuoyu yapıcılar daha sakin konuşurlar. Umarım bu işler sakince hallolur. Daha hafifler diyebilirim. Çünkü şöyle bir riskin de olduğunu düşünüyorum. Farklı bir, şöyle söyleyelim, nasıl anlatalım? Şimdi Bilgehan neden bahsetti? Bilgehan dedik ki Siyasete girme çabası vardı. Türkiye siyasetine sokulma çabası vardı. Bir yerden girildi denendi olmadı. Şimdi bunun bir diğer tarafı da var aslında. Bu diğer tarafına girilmesi içinse sizin ne yapmanız lazım? Çözüm süreci olması lazım. Diğer tarafı da çözüm. Yani bir taraftaki bir HDP siyaseti, Türkiye siyaseti bir tarafına girişi ittifak, diğer tarafına girişi çözüm süreci açıkçası. Şimdi çözüm sürecinin olması içinse çözüm sürecine ikna olmuş iki taraf olması lazım masada. Yani şu anda iktidar tarafı çözüm sürecine ikna değil. Olabilir de değil açıkçası. Biraz böyle ihtimaller aklımdan geçiyor. Onu söyleyebilirim sadece. Bakalım. Umarız bu seviyede kalır. Çünkü dediğim gibi Bilgehan çok güzel anlattı. Yani bu iş böyle terör oldu, iktidarın oyu arttı, terör azaldı, o azaldı. Hani hiç belli olmaz. Yani böyle daha doğrusu birçok şey tespit yapılabilir ama en azından bu iş böyle çok tek dereceli bir denklem basitliğinde anlatılabilir, anlaşılabilir bir şey değildir. Çok faktörleri olan bir şeydir. Çünkü kamuoyu da mesela, Türkiye'deki kamuoyu da seçim öncesinde sizin yaptığınız eylemleri veya seçim öncesinde olmuş şeyleri seçime göre okur kamuoyu. Şu an öyle okumayabilir. Kamuoyunun nasıl okumayı tercih ettiğini veya ettirilebileceğini, yönlendirilebileceğini düşünmek lazım. Burada farklı ihtimaller hala var bence. Umarım bu aşamada kalır, fazla kayıp olmaz diye düşünüyorum ama yani arka arkaya iki hadise yaşanması ürkütüyor insanı. Yani şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'de uzun zamandır biz neden bahsediyorduk? Türkiye kayıplar veriyordu evet ama birincisi Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon yapan pozisyondaydı. Yani bir şekilde PKK'lılar saldırabilir halde değillerdi. İlk defa iki seferdir saldırı pozisyonunda PKK'lılar görmeye başladık biz. Yani orada yeni bir paradigma görüldü. Yani İHA SİHA'ların olduğu bir ortamda da demek ki farklı bir istihbarat iklimle, doğayla, sisle vesaireyle, meteorolojiyle ilişkili bir istihbaratın da PKK'nın kullandığı belli. Yani ben biraz onları da seziyorum kendi adıma. Ve bunun yarattığı ki orada yani çok bunları söylemek de şey değil ama yani neyse işte orada belli bir teknoloji kapasitesi karşı tarafta da var. O da gözüküyor. Bunun yarattığı da bir yeni paradigma var. Türkiye açısından şöyle söyleyeyim. Umarım devamı gelmez. Bir risk vardır. Herkes için en sağlıklısı ne diyelim bu işlerin bitmesidir. Daha sonrası şu an için söylemek zor ama şöyle söyleyeyim. Seçimlerden öte, yani yerel seçimlerde evet yerel seçimlere dair bir gündem var, bunun katılıyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir sıkıntısı var, ona da katılıyorum. Bu ittifak kurma açısından da bir sıkıntısı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ona da katılıyorum. Ama bunun da ötesinde sıkıntılar yaşayabilir Türkiye diye düşünüyorum. Çünkü şu anda özellikle bu işin Kürt meselesine dair Türkiye'nin bir çıkışına da ihtiyacı var. Şu an o çıkış yok ortada. Umarız daha büyümez bu iş diye bu kadar söyleyeyim şimdilik.
Şimdi yeni konuya geçmeden önce ben izleyici yorumlarını da sana okuyayım istiyorum İlkan. Bu canlı yayın yapmanın da en güzel yanı Bir yandan da yorumları görebilmek. Bu Yaşar şöyle bir şey söylemiş. O kadar herkese her konuda terörist yakıştırması yapıldı ki son yıllarda gerçek teröristlerin kim olduğu muğlaklaştı. Muharrem Palaz, DEM'i kriminalize ederek yanına CHP'yi koyarak bir taşla iki kuş vurmayı düşünüyor. Bunun sonucunda güvenlikçi politika sertleşerek devam edecek gözüküyor. Çünkü burada siyaset yapıyor demiş.
Evet.
Bunlara eklemek istediğin bir şey olur mu?
Evet, yani Muharrem Bey'in yorumu doğru. İki ihtimal var yani. Dem'den uzaklaştığı zaman oy kaybedecek. Dem'e yakınlaştığı zaman da oy kaybedecek yani. Bu saldırıların sonucu bu. Hani baktığınızda 2019'da mesela hani bağrımıza taş basarak oy veriyoruz diyen ve muhalefete aslında mesafeli konumlanan bir HDP vardı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi de HDP meselesini bu kadar aleni ve bu kadar ne derler ilkesel bir noktadan savunmuyordu, yaklaşmıyordu yani. Yani HDP meselesi riskli bir meseleydi 2019 senesinde. Çok temkinli, çok ihtiyatlı yaklaşmak zorunda olduğumuz bir meseleydi. HDP için de CHP aynı şekilde riskli, temkinli yaklaşılması gereken bir partiydi yani. Hani neticede tabanının büyük çoğunluğunun Atatürkçü ve milliyetçi olduğunu biliyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Araştırmalarda da böyle çıkıyor. Dolayısıyla hani bu iki parti birbirine çok ihtiyatlı yaklaşıyordu. Sanki 2023 seçimlerinde bu özellikle muhalefette kurulan güç bölüşümü anlaşması ve bunun hem HDP'yi hem Altılı Masa partilerini bir anlamda açıklayamadıkları bir ilişkiye zorlaması. Yani aslında olmayan ama aynı zamanda olan da bir işbirliği. Yani çünkü baktığınız zaman hani literatürde power sharing, kabine üyeliklerini paylaşabilirsiniz ama onun bir modeli daha var. İktidara geldiğiniz zaman bazı yasaları çıkartacağınızı söz verebilirsiniz. Özellikle bu etnik gruplar için biraz böyle. O var yani literatürde. O da aslında bir ittifak anlamına geliyor. Açıklanamadı o ilişki. Yani HDP'nin bir anlamda o geçiş sürecindeki rolü veyahut HDP'nin ne aldığı da bunun karşılığında aday çıkarmayarak Kılıçdaroğlu'nu desteklediği açıklanamadı. Bu tabii ya iki tarafı da sıkıntıya sokan bir ilişki. Doğru konumlanamamış bir ilişki. Hani muhalefet güç bölüşümü anlaşması yerine aday çıkartmayarak bir lidere güvenip onun kuracağı kabineye güvenip tamamıyla meclise konsantre olsaydı bu sorun ortaya çıkmayabilirdi. Yani Ekrem İmamoğlu aday gösterilseydi aslında pek bu mesafe sorunu olmayacaktı. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık arzusu bir anlamda HDP'yi de oyunun içerisine soktu ve HDP ile de aslında bir Zafer Partisi'yle, bu dört küçük partiyle veyahut 6 Mart sabahı Akşener'le imzalanan biliyorsunuz birçok gizli protokol var. Yani HDP ile de bir gizli protokol olup olmadığı sorusunu zihinlere getirdi. Açıklanamayan bir şey oldu o. O yüzden hani mesafe doğru ayarlanamadığı için bundan sonra HDP-CHP ilişkisi kapalı kapılar arkasında olsa da önünde de olsa, yani çok ciddi anlamda bir işbirliğine de gitseler gitmeseler de bir anlamda ittifakın oy kaybıyla sonuçlanacak. Yani bu noktaya geldi iş.
İlkan, senin eklemek istediğin bir şey olur mu?
Ya şöyle söyleyeyim, bu ya işbirliği de yapabilirsiniz, anlaşabilirsiniz de, o kayıp da edilebilir. Bu da doğru. Daha öncesindeki işbirliklerinin şöyle bir anlamı vardı bence, onu ekleyeyim. Yani seçimi kazanmak için işbirliği yapılıyordu. Seçim kazanılamadı. O yüzden aslında işbirliklerindeki temel sıkıntı orada. Yani seçimi kazanmaktı hikayenin özü ve seçimi kazanmak için de Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceği bir kredi var. Yani sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi'ni yeniyorsunuz. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin de verilecek bir kredi var. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi de bakılırsa bugüne kadar kimlerle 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 ittifak yaptı. Seçmenleri her zaman kredi verdiler Tayyip Erdoğan'a. O yüzden seçmenler liderlerine kredi verebilirler. Bu çok anormal değil diye düşünüyorum ama buradaki sıkıntı şu: CHP kazanamadı. CHP kazanırsa aslında anlamlı olur. Burada da yani tırnak içinde <laughs> aslında İYİ Parti'den bu sefer CHP söylem devşirecek. Kazanacak aday yani teknik olarak. Kazanacak aday söylemi de şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemi haline gelmiş duruma gelecek ister istemez yerel seçimlerde. Önümüzde de o var. Yani kazanacak aday hikayesi de CHP'nin hikayesi şu anda. Ve burada da Cumhuriyet Halk Partisi de bu kazanacak aday hikayesi üzerinden kendisini açıklamak isteyecektir diye düşünüyorum. Ve ilk başta Bilgehan'ın bahsettiği şey şu, Türkiye'de yani genelde muhalefetin, özellikle CHP'nin aslında iktidara yakınlaşması için yapması gereken şey konuları belli ölçülerde normal alana çekmek. Yani işte terör vesaireden ziyade daha işte belediyecilik, hizmet, sokakların asayişi, uyuşturucu, şu anda sokaklarda güvenlik, sokakların aydınlatılması gibi sorunlar üzerinden de kendinizi anlatabilirsiniz. Bunun gibi alanlara, hani belediye seçimleri Türkiye'nin Irak'ın ötesindeki sınır ötesi operasyonlarına dair değildir. Belediyelere dairdir bir defa. Bu da çok rahat anlatılabilir diye düşünüyorum. Yine devam edeyim. HDP'nin, DEM Parti'nin seçmenleri de sonuçta Türkiye'nin her yerinde yaşıyorlar. Hakkari'den Edirne'ye kadar DEM Parti'nin seçmenleri var. Bu seçmen grubu da yani %8'lik bir grup. Bir de bu seçmen grubuna yakın bir %2'lik 3'lük TİP'in bir seçmen grubu var. Neticede CHP'nin solunda yani %10, 11, 12'lik bir yapı var orada. Yani %11'lik bir yapı var en azından. Bu yapıda Cumhuriyet Halk Partisi için çok göz ardı edilebilir değil, hele hele yerel seçimlerde. Yani ve bunu da CHP bir kenara atamaz. Çünkü teknik olarak büyük partiler arasında bu %11'lik 12'lik parti grubundan oy alabilir tek parti de CHP. <laughs> Yani bu partiler de gidip bu %12'lik grup da ne MHP'ye ne İYİ Parti'ye ne Adalet ve Kalkınma Partisi adaylarına oy vermeye çok yanaşacak insanlar değiller bunlar. CHP açısından da böyle bir yerel seçimler doğası gereği iki kutupluluğa çok yatkın seçimler. Sonuçta ikinci partiden bir oy fazla almanız yeterli. İki turlu da değil bu sistem. Onun yaratacağı avantajları kullanacaklardır diye düşünüyorum. Ama tabii ortada sorun var mı? Var. Şu gözüküyor. Cumhuriyet Halk Partisi açısından şöyle yapısal sorunlar var. Birincisi Bilgehan'ın anlattığı seçmenlerine dair sorunları var. İkincisi örgütüne dair bence sorunları var CHP'nin şu anda. Hep söyleniyordu açıkçası.
Kemal Bey'e yakın insanlar söylüyorlardı. Yani çok net bir şekilde seçim öncesi kongre yanlış diyorlardı. Şu an onun yanlışlığının <laughs> yani sonuçlarını görüyoruz. Hakikaten yerel seçim öncesi kongre yanlış yani. O da doğru. Çünkü nedir? Yani yerel seçim öncesi siz kongre yaptığınız zaman örgütleriniz olduklarından daha güçlü hale gelirler parti yönetimlerinde. Çünkü örgütlerin güçlenmesi de aslında örgütler gerçek örgütler değil Türkiye'de. Siyasi kliklerin temsilcileri bunlar. Siyasi şahısların temsilcileri genelde örgütler. Ondan dolayı da asimetrik temsil yaşanabiliyor parti örgütleri üzerinden. Yani belli yerel güçlü insanlar parti örgütlerini çok asimetrik temsil ediliyorlar ve parti içerisindeki güç savaşlarında da çok hoş olmayan rekabetlere giriyorlar. Bunun da sonucunda zaten CHP aslında şu an aday belirleme aşamasında çekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Parti örgütlerinin dünyasında şöyle bir gerçeklik de vardır. Ya biz mesela burada Daktilo'da yayın yapıyoruz. İşte Türkiye'deki siyasal gündemi belirliyoruz diye heyecanla yayın yapıyoruz. Belirlemiyoruz ama <laughs> hani o heyecanla yapıyoruz. Şimdi parti örgütleri de yani diyorlar ki CHP örgütü bize bırakın işte biz Konya'yı da alırız diye CHP örgütü Konya'da çalışıyor. Şimdi örgütün öyle çalışması doğru ama parti yönetiminin böyle bakması yanlış olur. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Sonuçta Konya Belediyesi'nin CHP örgütü hadi bakalım yürüyün alalım diye yapamazsınız. Veyahut da bırakın Konya'yı, Antalya'yı bile alamazsınız. Öyle. Yani sonuçta Türkiye'nin illerinin demografik yapıları belli. CHP seçmeninin sayısı belli teknik olarak. Ama örgütler tabii ister istemez kendilerinin mobilize edilmelerinin asıl faktör olduğuna inanırlar. Örgütlerin mobilize edilmesi bir faktördür ama tek faktör değildir. Örgütlerini mobilize eden birçok parti, yani Türkiye'de hiçbir seçim kazanamadı. Yani TKP örgütleri gayet mobilize ama seçim falan kazanamıyorlar. Neticede bir demografik bir gerçeklik var Türkiye'de. Bu açıdan da CHP sıkıntı çekiyor diye düşünüyorum. Ve bu sıkıntılar da aslında hem parti içi hem parti dışı sorunları yaratıyor. Şöyle bir durum var. CHP'nin mesela parti dışı sorunları, partinin adaylıkları vesairesi üzerinden çözebileceği esneklikleri olabilecekken şu anda onu da yapamıyor. Ve şu anda Özgür Özel'in şahsen çözmesi gerekiyor bunları. Mesela DEM Parti ile olan sorununu diyelim ki belediye meclis üyeliğindeki iki tane kişiyi birazcık daha farklı seçerek çözebilecekken daha rahat bir şekilde arkasından çözemiyor. Yani şu an çok çözülemiyor ve şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence TİP'le de sorunu var. DEM'le de sorunu var. İYİ Parti sorunları zaten biliyoruz. Onlar açıktan yaşanıyor. Ama olabileceğinden fazla sorunu var. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Memleket Partisi'yle de, TİP'le de, DEM'le de, İYİ Parti'yle de, Zafer'le de aslında temas ederek sorunları var. CHP aslında bunları aday belirleme aşamasındaki nüanslarla çözebilirdi. Yani mesela Mansur Yavaş'ın Ankara'da aday olması CHP tarafından CHP'yi normal şartlar altında İYİ Parti'ye yaklaştıracak bir şey. Ama şu an uzaklaştırıyor. <laughs> Yani öyle söyleyelim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları kendisini diğer partilere daha önce yaklaştırırken şu an uzaklaştırabilir haldeler. Yani orada tırnak içi ters mıknatıslanma yaşanıyor şu anda. Yani Behzat Ç. gibi insanın adaylığı mesela CHP'yi başka parti adaylarına yaklaştırabilecekti. Şu an uzaklaştırabilir. Yani bu enteresan bir durum şu anda. Yani Seçimin hikayesi diye burada başlığı attık. Biraz ondan dolayı biz bu başlığı seçtik. Çünkü yani çok basitinden basit söyleyelim. Mansur Yavaş'ın adaylığı daha öncesinde CHP'yi milliyetçi seçmene yaklaştıracaktı. Şu an emin miyiz? Bundan emin değiliz. Yani işte çünkü şöyle bir durum var. Bundan 5 sene önce CHP HDP işbirliği yapıyor diyenlere bakın Ankara adayımız Mansur Yavaş diyordunuz. Böyle bir izah, gayet de tutarlı bir izah. Yani hatta işte Adalet ve Kalkınma Partisi absürt bir şekilde su paralarını DHKPC'ler toplayacak falan dediği zaman, su sayaçlarını DHKPC'ler okuyacak dediği zaman işte gülüyordunuz Mansur Yavaş var diye. Ha şunu da söyleyeyim. Adalet ve Kalkınma Partiler Mustafa Sarıgül adayken de bunu söylüyorlardı. <laughs> İstanbul'da 2014'te de bu söyleniyordu. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi bunu hep söylüyor. Bu şu anda da olan bir şey değil. Hatta onu söyleyen adam şu anda muhalif. <laughs> Yani onu da bu Mustafa Selanik mi neydi işte o zaman hatırlıyorum. Yani bu Sarıgül'ün DHKPC'li altyapısından falan bahsediliyordu yani neredeyse Türkiye'de 2014'te. Yani ki o zamanlar dikkat edin, Türkiye'de PKK falan zayıfladığı zaman DHKPC yükselir böyle şeyler. <laughs> Şu an mesela hiç aklımızda bile değil DHKPC falan. Unuttuk yani onu. Şöyle devam edeyim. CHP açısından evet sorunlar var. Katılıyorum. Kategorik sorunlar var. Bunlar aşılabilir mi? İki yolu var. Bir, adayların doğru belirlenmesi. Şu an CHP'nin elinde olan şeyler bunlar. İkincisi seçime dair bir hikayenin anlatılması gerekiyor. Yani yeni bir hikaye şu an tam anlamıyla oluşturulamadı. Cumhuriyet Halk Partisi açısından onu söyleyebilirim. Seçimin hikayesi doğru yazılırsa hala opsiyonları, şansları var. Çünkü CHP'nin genel anlamda muhalefetin şansı şu: seçimler tek türlü bir başkanlık seçimleri aslında. O açıdan iktidarı yenmeye daha müsait seçimler bunlar. 2002'den beri bakın haritalara, her zaman yerel seçimlerde haritalar daha rengarenktir Türkiye'de. Yani genel seçimlerdeki haritalarda o sarı turuncu baskınlığını görürsünüz. İşte mor, sarı, turuncu, kırmızı Türkiye üçe ayrılır. İnce bir kırmızı hat. İşte sağ alt köşede hafif bir mor renk görürsünüz. Tüm Türkiye'de turuncu olmuştur. Türkiye'nin haritası genelde budur. Yerel seçimlerde ise rengarenk maviler, kırmızılar, sarılar iç içedir. Yine öyle bir harita olması ihtimali var ama dediğim gibi yerel seçimler yerelleşirse ancak bu mümkündür diye düşünüyorum. Bakalım, beraber göreceğiz.
Ben